Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü mevzumuz inşallah Allah'a teşekkür etmek. Cenab-ı Hakk'a teşekkür etmek deyince ilk aklımıza gelen yemeklerin sonunda dediğimiz elhamdülillah kelimesi değil mi? Acaba bize binlerce nimetler veren Rabbimize sadece elhamdülillah dediğimiz zaman bu vazifemizi hakkıyla ifa etmiş oluyor muyuz? 11 ayın sultanı Ramazan'ın yaklaştığı şu günlerde ve hakiki şükre vesile olabilecek Ramazan'daki oruçta Üstadımızın bir ifadesini hatırlamaya çalışalım ve tefekkür etmeye gayret edelim inşallah. 29. mektubun ikinci kısmı olan Ramazan Risalesinde ikinci nüktede Üstadımız teşekkür etmenin tanımını yapıyor. Oradaki ifadeyi birlikte okuyalım inşallah. İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. Ona teşekkür etmek, Allah'a teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. Demek o nimetleri Allah'tan bilmezsek, bu aşamaları yerine getirmezsek tam şükür etmiş olmuyor gibiyiz. Yani şükrün değişik farklı boyutları var. Belki maddi şükür olarak düşünürsek yediğimiz bir yemeğin başında Bismillah, sonunda Elhamdülillah deyince bunun belki en az seviyesini yerine getirebiliyoruz. Ama farklı boyutlarda daha külli, hakiki bir şükür yapabilmek için Ramazan-ı Şerif'teki oruç ne diyor üstadımız? Hakiki ve halis, azametli ve umumi bir şükrün anahtarıdır. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle bizlere hakiki vazife-i insani olan şükrün anahtarı hükmüne geçiyor. Yine burayla alakalı olduğunu düşündüğümüz Mesnevi Nuriye'de İlem eyyühel aziz, küre-i arz mağazasından mekulat ve meşrubat ve libas ve sair ihtiyaçlarınızı temin ediyorsunuz.
Parasız aldığınız bu malları ilahi hazineden almayıp birer birer esbaba yaptıracak olursanız, acaba bir nar tanesini ne kadar zamanlarda elde edip ne kadar pahalı alacaksınız? Çünkü o nar bütün eşya ile alakadardır. Az bir zamanda az bir kıymetle husule gelmesi imkan haricindedir. Ve aynı zamanda ondaki zinet, intizam, sanat, raiha, o güzel koku, tat ve koku gibi latif şeylerden anlaşılıyor ki o nar tanesi öyle bir saniin masnudur ki icadında külfet ve mübaşeret yoktur. Şimdi üstteki üstadımızın söylediği üç aşamayı düşünürsek, üçüncü söylediği yerde o nimetleri kendi ihtiyacını hissetmekte. Yani nara ihtiyacımız var diyelim, vücudumuzun oradaki vitaminlere veya çok seviyoruz. Bu ihtiyacı çok hissettiğimiz zaman, yıllarca diyelim ki yememiş bir insanı düşünün. Ona verildiğinde bir kıymetini, takdirini onun ölçebilmesi aklıyla. Bu ne kadar değerli bir nimet ki bu nimetin gelebilmesi için güneş dönüyor, dünya dönüyor. Bütün mahluk, bütün düşünürsek dünyadaki o iklimleri, ilkbahar, sonbahar, kışın gelmesi, bir meyvenin yaratılması kolay değil. Yani narın fiyatı bir kilosu 10 lira değil, aslında kainat artı 10 lira. Oradaki kıymeti takdir ettiğimiz zaman bu ikinci aşaması gibi, üçüncü aşamada da o nimetleri, bu kadar nimetleri, bu kadar pahalıya mal olacak nimetleri bizim elimize veren, bize gönderen sadece mün'im-i hakiki olan Cenab-ı Hak olabilir. Ondan bilmek. O zaman ne oluyor? İnşallah hakiki şükre yaklaşıyoruz. Tabi Üstadımız birinci sözde söylediği bu nimetlere karşı ne fiyat istiyor Cenab-ı Hak deyince, zikir, fikir, şükür kısmında başta Bismillah deyince ne oluyor? Allah'ın adına alıyoruz inşallah onu, nefis hesabına değil, Allah'ın malını hırsızlıkla almamış oluyoruz. Onun gadabını inşallah celbetmiş olmuyoruz. Allah namına Bismillah deyip yemeye başlayınca bir de orada ortada fikir ise mevcut nimetlerin üzerinde tecelli eden Esma-i İlahiye'yi okumaktır. Allah Allah. Cenab-ı Hakk'ın o güzel isimlerini de orada okuyabilmek.
İzin alarak, Bismillah diyerek, oradaki isimleri okuyarak bu tefekkürle olduğu zaman sonuna doğru yaklaştığımız zaman elhamdülillah öyle bir çıkıyor ki inşallah hakiki manevi bir şükre doğru gidiyor. Yine Mesnevi Nuriye'de Hubab kısmında İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Kerim nimetleri, ayetleri, delilleri tadad ederken فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz diye Rahman suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Ayet-i celilesi tekrarla zikredilmekte olduğundan şöyle bir delalet vardır ki, işaret vardır ki, cin ve insin en çok isyanlarını, en şedid tuğyanlarını, en azim küfranlarını tevlid eden şöyle bir vaziyetleridir ki, nimet içinde inamı görmüyorlar. İnamı görmediklerinden mün'im-i hakikiden gaflet ederler. Nimet içinde Cenab-ı Hakk'ın o bizi nimetlendirmesini ve o nimetlendirmeden bunu veren olan mün'im-i hakiki Cenab-ı Hak'tan gaflet ediyorlar. Mün'imden gafletleri saikasıyla o nimetleri esbaba, sebeplere veya tesadüfe vererek, isnat ederek Allah'tan o nimetlerin geldiğini tekzip ediyorlar, yalanlıyorlar. Binaenaleyh her bir nimetin bidayetinde başında mümin olan kimse besmeleyi okusun ve o nimetin Allah'tan olduğunu kastetmekle kendisi ancak Allah'ın ismiyle Allah'ın hesabını aldığını bilerek Allah'a minnet ve şükran ile mukabelede bulunsun. Demek ki manevi şükür olan, yüksek keyfiyetli hakiki şükür olan o vaziyete girebilmek için o nimetleri doğrudan doğruya Allah'tan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle aklımızı, kalbimizi, bütün hissiyatlarımızı tefekkürle çalıştırarak şükrü manevi yapabilmek. Bu sanki şükrün ruhu oluyor. Hakiki şükredebilmek. Yine manevi şükre işareten 32. sözün 3. mevkifinde Üstadımız şöyle buyuruyor. Leziz taamları, güzel meyveleri Cenab-ı Hakk'ın ihsanı ve o Rahman-ı Rahim'in inamı cihetinde sevmek, Rahman ve Mün'im isimlerini sevmektir. Hem manevi bir şükürdür.
Evet, yani bir elmayı manevi şükrünü yapabilmek için o lezzetli, güzel kırmızı elmanın Cenab-ı Hakk'ın onun bize bir hediyesi olduğunu ve orada Rahman ve Rahim olan Allah'ın bizi nimetlendirmek cihetinde onun o isimlerini sevmek, Rahman ve Mün'im isimlerini sevmek manevi bir şükür oluyormuş demek ki. Şu muhabbet yalnız nefis hesabına olmadığını ve Rahman namına olduğunu gösteren meşru dairesinde kanaatkârane kazanmak ve mütefekkirane, müteşekkirane yemektir. Tefekkür ederek, teşekkür ederek yemektir. Evet.
İşte ona teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek, o nimetlerin kıymetini takdir etmek diyor.
Evet abi.
Şimdi bir ekmek kaç lira? 1 liraya alıyoruz. Ama o nimet için kainat devralıyor yani. Elimizdeki bir elma için kainatlar, seyyareler devroluyor. Dönüyor. Yani bir abi güzel bir şey söylemişti. Kainat artı 1 lira. Evet. Kainat artı 1 lira. Veya o elma 5 liraya kilosunu alıyorsak, tanesi 5 tane giriyorsa işte 1 lira gene. Kainat artı 1 lira. Yani o insanların mübadele aletinin ucuzluğu, çokluğu, basitliği o nimeti bazen küçük gösteriyor. Fakat tefekkürle ya bu bütün kainattan süzülmüş bir damla gibi. Bütün kainat olmazsa bu elma olmaz. Çünkü o elma o tezgahta dokunuyor diyor 22. sözde. İşte nimetlerin kıymetini takdir etmek de değişik bir şükür şeyi boyutu diyorlar ya şimdi. Değişik bir şükür hali. Kıymetini takdir etmek. Keza kendi vücut azalarımız da öyle. Yani her birisi kainata değer. Kainatı verseler vermeyeceğimiz. Değil mi? Onların onu öyle bilmek, o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmektir. Ya bir havanın olmaması, teneffüs edememek veya bir yağmurun yağmaması veya bir ekmeğin olmaması, herhangi bir hani bir nimetin eksikliğini şöyle bir düşünsek, aman ya Rabbi hayat ne kadar zorlaşıyor. Ya. Bunları hep böyle, hep böyle gidince anlıyoruz veya şimdi biz nasıl yaşıyormuşuz? Biz zannediyoruz aklımızla, fikrimizle, gücümüzle, kuvvetimizle, arabamız var, paramız var, o var, bu var. Keyif ediyoruz. Ya kardeşim Allah yardım ediyor da bak bir virüs çıkıyor. Hadi bakalım yaşa da görüyor.
Sen
Yani biz ne pahalı yaşıyormuşuz. Baksana bir adam hastanede milyarlara mal oluyor ki tedavisi şunu bunu. Biz her an, her gün ne milyarlar masraflıyız ya.
Demek ki bizim bir gün hayatımız Allah Allah, insanlar bunu sağlayacak olsa hastanede veya değişik çalışmalarla milyarlara mal olacak bir şey. Demek ki baksana yani ne kadar pahalı bir hayat yaşıyoruz. Ne kadar pahalı bir hayat yaşıyoruz. Demek ki her bir uzvumuz, her bir nimet kainat kadar pahalı, zor. Fakat biz kolay bulduğumuzdan, çok bulduğumuzdan kıymetini bilmeyiveriyoruz. Demek ki nimetin kıymetini takdir etmek, bu da bir şükürmüş. Bizim ona olan ihtiyacımızı hissetmek, bu da bir şükürmüş. Burada bunu nimetlere şükür, madem şükür kainatın en büyük meyvesi, ihtiyacımızı hissetmek ve efendim nimetin kıymetini takdir etmek de ayrı bir şükür.